Herkese selam arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Açık Öğretim Ortaokulu soru çözümü videolarımız kanalımızdan gelmeye devam ediyor. Şöyle diğer derslerin soru çözümü videolarını da burada bulabilirsiniz. Deneme sınavları soru çözümü oynatma listemizde bulabilirsiniz. Sınavlardan önce soru çözümü videolarımızı izlemenizi tavsiye ederiz. Soru çözümü videolarımız yapay zeka destekli. Son yayınladığımız soru çözümü videolarımız yapay zeka destekli. Soru çözümü videolarımızı izlerken sizler de soru çözümü yapabiliyorsunuz. Şuradaki oynatma listemizden soru çözümü videolarımıza ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi hemen Sosyal Bilgiler 5 dersinin soru çözümüne geçelim. Bu videodan sonra da Sosyal Bilgiler 6 dersinin soru çözümü gelecek. Kanalımızı takipte kalın arkadaşlar. Hemen Sosyal Bilgiler 5 dersinin soru çözümüne geçelim.
Size 10 tane soru soracağım. Her soru içinde tam 30 saniyeniz olacak. Süre bitince de doğru cevabı ve neden doğru olduğunu hep birlikte konuşacağız. Bakalım kimler tam puan alacak. Hazırsanız başlıyoruz. Pekala, ilk konumuzla dalış yapıyoruz. Toplum ve çevre. Bakalım bu konuda ne kadar iyiyiz. İlk sorumuz geliyor, dikkatle dinleyin. Aşağıdakilerden hangisi kültürel zenginliklerin bir arada yaşamaya olan katkılarından biridir? A şıkkı, insanlar arasında rekabeti arttırması mı? B. Toplumsal kuralların ortadan kalkmasına neden olması mı? C. Farklılıklara karşı saygı ve hoşgörü ortamı oluşturması mı? Yoksa D. Toplumdaki herkesin aynı şekilde düşünmesini sağlaması mı? Düşünmeniz için 30 saniyeniz başladı, hadi bakalım. Ve süre doldu. Doğru cevap C şıkkı. Aynen öyle. Farklı kültürler, yemekler, bayramlar, bunların hepsi bir araya geldiğinde birbirimize karşı daha saygılı, daha hoşgörülü oluyoruz. Uyum içinde yaşamanın sırrı bu. Harika başladık. Hemen ikinci soruya geçelim. Bu da yine çok önemli bir kavramla ilgili. Dinleyin bakalım. Bir amaç uğruna birden fazla insanın duygu, düşünce ve karşılıklı çıkar birliği içinde olmasına ne denir? A. Kültür mü? B. Rol mü? C. Sorumluluk mu? Yoksa D. Dayanışma mı? 30 saniyeniz var, düşünün bakalım.
Evet, eminim birçoğunuz buldu. Doğru cevap D şıkkı, dayanışma. Hani bir sınıf olarak kermes düzenlersiniz ya da bir mahalle toplanıp birine yardım eder. İşte o birliktelik ruhu tam olarak bu. Birlikteyken çok daha güçlüyüz. Şimdi üçüncü sorumuz yaşadığımız gezegenle ilgili. Çevremiz sürekli bir değişim içinde. Peki bu değişimin asıl sebebi ne olabilir? A. Doğal bitki örtüsünün sabit kalması. B. İnsan nüfusunun artması ve ihtiyaçların çeşitlenmesi. C. Mevsimlerin düzenli olarak değişmesi. D. Hayvanların göç etmesi. Sizce en temel neden hangisi? Süreniz akıyor. Süre doldu ve doğru cevap B şıkkı. Mantıklı değil mi? İnsan sayısı arttıkça daha fazla eve, yiyeceğe, enerjiye ihtiyaç duyuyoruz ve bu ihtiyaçları karşılamak için de çevremizi değiştiriyoruz. İşte bu değişimlerin en büyük nedeni. Şimdi kendinizi bir zaman yolcusu gibi düşünün. Bir şehrin eski fotoğraflarına bakıyorsunuz. İnsanların çevreyi nasıl değiştirdiğini gösteren en net kanıt hangisi olurdu? A. Bir gölün sularının çekilmesi. B. Eski tarlaların yerinde artık kocaman binaların olması. C. Ormanlık alanların artması. D. İklimin zamanla kuruması. Hadi bakalım son 30 saniyeniz. Doğru cevap tabii ki B şıkkı. Bir zamanlar yemyeşil olan tarlaların yerinde şimdi binaların yükselmesi, insan elinin yani beşeri unsurun en bariz kanıtı. Şimdi zaman makinesini daha da geriye sarıyoruz ve medeniyetlerin kökenine iniyoruz. Beşinci soru geliyor. Tarihi resmen başlatan o müthiş Sümer icadı neydi? A. Para, B. Tekerlek, C. Takvim mi? Yoksa D. Yazı mı? 30 saniyeniz var.
Cevap D şıkkı. Tabii ki yazı. Neden mi bu kadar önemli? Düşünsenize, yazıdan önce her şey sözle aktarılıyordu ve unutulup gidebiliyordu. Yazı sayesinde ilk defa bilgiyi, kanunları, hikayeleri kaydedebildik. O yüzden diyoruz ya, tarih yazıyla başlar diye. Bir başka medeniyet sorusuyla devam edelim. Hani şu takas usulünü bitirip parayı icat eden bir Anadolu medeniyeti vardı ya, hangisiydi o? A. İyonyalılar mı? B. Asurlular mı? C. Hititler mi? Yoksa D. Lidyalılar mı? Bu buluş ticareti kökünden değiştirdi. Bakalım kimler hatırlıyor? Ve doğru cevap D şıkkı, Lidyalılar. Onlardan önce alışveriş yapmak çok zordu. Bir çuval buğday için kaç tavuk vereceğini pazarlık etmen gerekiyordu. Para sayesinde her şeyin değeri netleşti ve ticaret acayip kolaylaştı. Gerçekten de bir devrim. Şimdi de konularımız yönetim ve ekonomi. Soru 7 şöyle. Demokrasilerde en tepedeki yöneticiden sokaktaki vatandaşa kadar herkesin kanunlara uymak zorunda olmasına ne diyoruz? Hangi ilke bu? A. Milli egemenlik, B. Hukukun üstünlüğü, C. Katılım, D. Özgürlük. Bu ilke çok ama çok önemli. Hadi bulun bakalım. Cevabımız B şıkkı, hukukun üstünlüğü. Yani diyor ki kim olursan ol, kanun senden üstündür. Herkes için kurallar aynıdır ve herkes uymak zorundadır. İşte bu demokrasinin temel direklerinden biri. Sıradaki soru geliyor. Bir bölgedeki tarım, hayvancılık, sanayi, turizm gibi bütün bu faaliyetlere topluca ne ad veriyoruz? A. Sosyal yardımlaşma, B. Doğal kaynaklar, C. Beşeri unsurlar, yoksa D. Ekonomik faaliyetler.
Elbette cevap D şıkkı. Ekonomik faaliyetler. İsim olarak biraz ciddi dursa da aslında günlük hayatımızın ta kendisi. Çiftçinin ürün yetiştirmesi, fabrikanın üretim yapması, otelin müşteri ağırlaması. Bunların hepsi birer ekonomik faaliyet. Sona doğru yaklaşıyoruz. 9. soru. Ailede, okulda, arkadaş çevresinde, üyesi olduğumuz gruplar içinde üstlendiğimiz görevlere ne denir? A. Dayanışma, B. Rol, C. Hak, D. Sorumluluk. Doğru cevap B şıkkı. Rol. Hepimizin birden fazla rolü var, değil mi? Okulda bir öğrenciyiz, evde bir evlat, spor takımında bir oyuncuyuz ve her rolün de getirdiği farklı görevler var. Ve işte geldik finale, son soru. Ama dikkat, bu biraz aldatmacalı bir soru. Hangisi bir grup sayılmaz? A. Otobüs durağında bekleyen insanlar. B. Okul futbol takımı. C. Sınıf arkadaşları. Yoksa D. Aile. Hadi bakalım, son soru için son 30 saniye. Ve cevabı açıklıyorum. A şıkkı. Neden mi? Çünkü otobüs durağındakiler bir kalabalıktır, grup değil. Aralarında ortak bir hedef, uzun süreli bir bağ veya sorumluluk yok. Ama futbol takımı, sınıf arkadaşları ve aile, ortak amaçları ve bağları olan tam anlamıyla birer grup örneğidir. Bugün ne kadar çok şey hatırladık bir baksanıza. Kültürel zenginlik, dayanışma, çevre, medeniyetler, demokrasi, ekonomi, rollerimiz hızlı ama süper bir tekrar oldu. Bu eğlenceli bilgi yarışına katıldığınız için çok teşekkürler. Bir sonrakinde görüşmek üzere, hoşça kalın.